Ne oldu kızım mahkemede? Ne oldu da öyle dedin babam diye?
Hakikati anlatacaksan git.
Değil. Peki din dünyaya tabi midir? Değildir.
Tayyaroğlu, Naim Tezer'le nikahımın mehir kağıdıdır.
Kızıl Goncalar yeni sezon konusuyla büyük fark yaratmaya devam edecek. Ayrıca diziye Kızıl Goncalar dizisine çok değeri usta oyuncumuz Emin Gürsoy diziye dahil oldu. Emin Gürsoy'u Deli Yürek dizisinin kuşçu karakteriyle hepimiz iyi tanırız. Emin Gürsoy diziye Lokman karakterini ustalığını konuşturacak şekilde canlandıracağını belirtti. Dizinin birinci bölümü sezon finalinin kaldığı yerden başlayacak. Meryem hapishaneye düştükten sonra bir dizi en olaylar yaşanırken, Vahid'in Cüneyd'e karşı Zeynep'i kullanarak almaya çalıştığı akıl almaz intikam çok şaşırtacak. Burada Lokman karakteri devreye geçecek. Yani ikinci sezonda ikinci bölümümde Lokman ve Cüneyd'in yolları kesişecek diyebiliriz. Daha önce de söylediğimiz gibi dizimiz 30 Eylül başlayacağını tekrardan hatırlatalım. Evet arkadaşlar, yeni sezonla ilgili yorumlarınız nelerdir? Düşüncelerinizi aşağıda bekliyorum. Kızıl Goncalar dizisini çok özledik diyenler de videoyu beğenmeyi unutmasınlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.